Empatiyi erdem olarak tanımlıyoruz. Çünkü bir insanı duyumsamak ve bu konuda bir açıklığa sahip olmak dostane ve nezaketli bir tavırdır. Aynı zamanda empatiyi yapabilen kişi bakımından o kişinin derinliği olduğuna delalettir. Diyebiliriz ki empati yapmak derince bir yaklaşımdır. Peki ne demektir empati? Biraz tanımlamaya başlayalım. En genel ve basit anlamıyla empatiyi kişinin kendisini bir başkasının yerine koyması olarak tanımlayabiliriz. Bu tanım hepimizin aşina olduğu bir tanım. Biraz daha açarsak şöyle genişletebiliriz. Bir başkasının fiziksel, duygusal ve fikirsel olarak içinde bulunduğu durum ya da davranışlardaki sebepleri anlamak, bunları içselleştirmek ve bu durumlara o kişinin düzleminden bakabilmek. Bu biraz daha farklı ve içi dolu bir tanım oldu ve empatiyi neden bir yetenek ve erdem olarak zikrettiğimizin de yanıtı oldu. Karşımızdaki kişiyi duygusal ve fikirsel olarak bir bütün olarak ele almak gerçekten incelikli bir mevzu. Şimdi tanımdaki bazı kodlara göz atalım. Tanımın içerisinde 3 alt başlıktan söz etmiştik. Sebepleri anlamak, içselleştirmek ve kişinin düzleminden bakabilmek demiştik. Birincisi sebepleri anlamak. Sonuçları görmek değil, sebepleri anlamak. Burası çok önemli bir nokta. Karşımızdaki kişiyi tamamen dışrak unsurlarla ve en görünür çıktılarıyla değil, aslında görünür olanın arkasındaki sebeplerle konumlandırıyoruz. Ve böylelikle doğal bir şekilde o kişiye anlayış ve hoşgörü geliştiriyoruz. Bir kimsenin ne yaptığını ve sonucu değil de o kişinin bir şeyi neden yaptığını ve kökenindeki sebepleri görmek empatinin kapılarını açmak için zaruri. İkincisi içselleştirmek. Empati konusunun içimizde bir yer edinmesi ve bizde bir yerlere dokunması, kişinin temas ettiğimiz iç durumlarıyla alakalı felsefi bir yarenlik geliştirmemiz aslında. Derdini dert edinmemiz yahut neşesini neşe edinmemiz. Ama önemli nokta onun yerine geçerek değil, onun yerine kendimizi koyarak bunu yapmamız. Üçüncüsü kişinin düzleminden bakabilmek. Ayakkabının sıkmasının ne demek olduğunu ayakkabısı ayağını sıkan anlar diye bir söz var. O yüzden kişinin düzleminden bakabilmek demek, kişinin içinde bulunduğu hal ve şartlar dairesinde belki onun sahip olmadığı avantajlı durumları da kapsayacak ve adil olacak biçimde bir bakış açısı geliştirebilmek. Empatiyi bu şekilde 3 alt başlık altında tanımlamış olduk. Şimdi empatinin gelişmesiyle alakalı durumlardan söz edelim isterseniz. Empati nasıl gelişir? Bu konuda bazı tavsiyelerde bulunalım. Empati nasıl gelişir? Gözlem yaparak.
Çevremizdeki insanlara, olaylara ve durumlara karşı sağlıklı ve ölçülü bir gözlem kapasitemizin olması empatinin anahtarlarındandır. Empati nasıl gelişir? İyi bir dinleyici olarak karşımızdaki kişiyi ona ne cevap vereceğimizi düşünürken genel olarak eksik dinleriz ya da hiç dinlemeyiz. Karşımızdaki kişiyi anlamak istiyorsak öncelikle zikrettiği konu bakımından onu önemsemeli ve başrolü ona vermeliyiz. Aktif bir dinleyici olmak sabırlıca bir tutumdur ve empatinin özelliklerindendir. Empati nasıl gelişir başka? Dikkat ederek gelişir. Dikkat hiçi her şeye dönüştürür. Çok başat bir erdemdir ve ancak dikkat koyduğumuz şeyler üzerine empati geliştirebiliriz. Dikkat, durumları süzmemizi sağlayan bir hatırlatıcıdır. Empati nasıl gelişir? İnsanları düşünerek gelişir. Objektif ve geniş zamanlarda onları düşünmek, sadece sıkışık olaylar ve karşılaşmalar dairesinde değil, daha sakin zamanlarda ve ferah anlarda insanları düşünmek değerlidir. Elbette kusurlarını ve yanlışlarını kastetmiyoruz. Empati nasıl gelişir? Zaman ayırarak gelişir. İnsanlara nitelikli paylaşımlarda bulunabildiğimiz özel zamanlar hasretmek incelikli bir yaklaşımdır. Bu fiziksel planda olmayabilir, duygusal planda olabilir. Buradaki önemli husus zamanın niceliği değil, niteliğidir. Onlarlaysak gerçekten onlarla olmayı kastediyoruz. Empati nasıl gelişir? Farklılaştırma yasasını devreye sokarak. Herkesin farklı ve özgün yanını saklı tutarak ve herkese hakkını teslim ederek, her bireyin biricik ve kendine has özellikleri olduğunu bilerek yaklaşmak gerçekten yumuşak başlı ve sevgi dolu bir yaklaşım. Farklılıkları zenginlik olarak görmek ve farklılıklara rağmen birleştirici olabilmek empatinin kilit noktalarından. Böylelikle empati geliştirmekle alakalı bazı uygulamalara göz atmış olduk. Bir diğer başlık olan empatinin aşamalarından söz etmek istiyorum. Empati tek bir hareketle tamamlanan bir eylemsellik değil, bir hareket silsilesi ve aşamalı olarak gerçekleşen bir erdemdir. İlk aşamada gözlem yapmak, eşduyum yapmak ve kişiyi anlamak yer alır. Zikrettiğimiz geliştirme yöntemlerini kullanarak kişiyle bir frekans geliştirir, bir temas sağlar ve kişiye dokunuruz. Bu ilk aşama. İkinci aşama duygusallaşmadan, bakınız duygudaşlık demiyoruz, hassasiyet demiyoruz, saf duygu durumunun sürekli değişmesinden bahsediyoruz. Burada duygusallaşmadan, iyi ya da kötü hissetmeden stabil bir düzeyde kalabilmemiz ve etkilenmememiz gerekiyor. Objektifliği yitirmememiz gerekiyor. Çünkü artık farkına vardıklarımız noktasında aşırı duygusallık geliştirme, yargılayıcı ve eleştirel olma riskini taşıyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü aşama bağ kurmak.
Akışı sağlamak ve bir şey yapmak. Son dokunuşu gerçekleştirmek. Çünkü artık farkına vardıklarımız bakımından sorumluyuz. İyi olmayan bir şeyi iyileştirmek yahut iyi olan bir şeyi paylaşma aşamasındayız. Son dokunuşla empatiyi tamamlamış olacağız. Son dokunuş illaki fiziksel bir planda olmak zorunda değil. Empatiyi bu şekilde 3 aşamalı düşünmek mümkün. Üçünden biri olmadığında empatinin tamamlandığını söylemek zor olabilir. Empati kisvesi altında empatinin gölge ve karanlık formları baş gösterebilir. Çünkü misal gözlem yapıyor ve farkına varabiliyor olabiliriz. Ama stabil kalmıyorsak ve misal kişiyi eleştiriyorsak ve yargılamaya başlıyorsak empati kesilir orada. Yahut eşduyum geliştiriyor, stabil de kalıyor olabiliriz ama kişiye bir planda da olsa dokunmuyorsak yine empati yarım kalıyor aslında o noktada. O sebeple üçlü aşama önem arz ediyor. Bu olmadığında zikrettiğimiz gibi gölge formlar gelişebiliyor. Örneğin müdahalecilik ve manipülasyon. Farkına vardıklarımız bakımından kibirlice müdahale ediyor ve kişiyi yönlendirmeye çalışıyor olabiliriz. Bu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Başka bir nokta niyet okuyuculuk, niyet atfetme ve sürekli anlam yükleme. Farkına vardıklarımız bakımından kişiye değil, kendi fikirlerimize önem veriyor ve olmayan şeyleri oluyormuş gibi görmeye başlayabiliriz. Kişinin ne dediğiyle değil, saf kendi gördüğümüzle ilgileniyor olabiliriz. Mesela ağdalı duygusallık ve ajite olma. Duygudaşlığı kişinin yerine geçmek olarak algılıyorsak, yoğun duygusal durumlar karşısında ezilebilir ve objektifliğimizi yitirebiliriz. Son nokta kıskançlık, en olumsuzlardan bir tanesi. Farkına vardıklarımız olumlu şeyler de olabilir ve bunlar karşısında kişiyi örnek almak, kişinin bize ilham olması veya ona imrenmek yerine kıskançlık geliştiriyor olabiliriz. Bu çok hassas. Son nokta, kritik bir nokta. Bizler empatiyi genel olarak zor ve sıkıntılı durumlara karşı geliştirilen bir duygudaşlık olarak algılıyoruz. Daha az yapılan empati biçimi ise kişinin iç durumlarına karşı, iyi iç durumlarına karşı geliştirilen yakınlık ve duyumsama. Mesela kişi iyi hissettiğinde sevincine ortak olmak, kişinin mutlu anlarına doğal bir şekilde dahil olmak ve mutluluğunu büyütmek, kişinin yeteneklerinin farkında olmak ve kişiyi takdir etmek, kişiyi onore etmek, kişinin iç olarak beslendiği bir şeyin farkında olmak ve ona vurgu yapmak, kişiyi tanıdığını hissettirmek çok önemli bir empatidir. Bunlar olumlu empatik buluşmalar bakımından çok değerli ve taraflar açısından iç olarak çok yükselticidir. Son olarak empati için fiziksel hiçbir plana ihtiyaç olmadığını da hatırlatmış olalım. Empati dolu, sağlıklı ilişkiler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.